Şimdi arkadaşlar anlatım teknikleriyle ilgili on soru çözeceğiz. Burada amacımız nedir? Soruların çözümünü ne yapmanız? Kavramanız ki Türkçe'de en önemli mesele arkadaşlar soru çözmektir. Soruları çözüyorsak problem var mı? Yok. Şimdi ben size soruları nasıl çözdüğümüzü pratik olarak anlatmaya çalışacağım. Pratik yollar göstereceğim arkadaşlar. Çözüme dikkat edin. Bakın soruları çözerken önce her zaman soruyu okuyoruz. Ne diyor? Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur diyor. Yukarıdaki parçada aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Şimdi hemen şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Bu tip soruları çözerken ne yapıyoruz? Cevaplara bakıyoruz. Unutmayın, anlatım teknikleriyle ilgili soruları çözerken cevaplara bakıyoruz. Benzetme, karşılaştırma, tanımlama, örnekleme ve ne diyor arkadaşlar? Alıntı yapma diyor. Bakın alıntı yapma deyince tırnak içinde mutlaka bir ne lazım? Cümle lazım. Burada bakıyorsunuz hemen tırnak içinde bir cümle var mı arkadaşlar? Yok. Edirne'ye ne yaptık? Hemen eledik. Sonra hemen cümleye bakıyorum. Geçmiş zamanlar yapılan film müziklerinin romantizmin o büyülü havası hemen hissedilirdi derken bakın bu bir nedir? Bilimsel yazıdır. O nedenle arkadaşlar benzetmeyi ne yapıyorum? Hemen eliyorum. Adam bize ne yapıyor arkadaşlar? Bir bilgi veriyor. Çünkü filmde yoğun olan duygusallık müzikle desteklenir derken ne oluyor arkadaşlar? Açıklıyor. Ve burada tanımlama var mı arkadaşlar? Yok. Hemen tanımlamayı da eliyorum. Desteklenir dedikten sonra hemen bir örnek veriyor. Rüzgar gibi geçtiği film müziği uzun yıllar hafızalardan ne yapılmamış? Silinmemiş. Bakın örneğin diyor. Örneğin diyebilir miyiz buraya biz kendimiz? Örnek getirebilir miyiz? Demek ki burada arkadaşlar bir örnek verilmiş. O halde sorunun doğru cevabı Denizli. Karşılaştırmayı da eleyebiliriz. Zaten karşılaştırma olması için arkadaşlar mutlaka ne olması lazım karşılaştırmada? İki kavramın, iki varlığın karşılaştırılması lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorularımız zor, o kadar zor olan bir soru değil. Yeter ki kendimize güvenimiz olsun. Kendimize göre teknikler geliştirmeye çalışalım. Arkadaşlar bir başka soru yine düşündür ne diyor? Düşüncesini inandırıcı kılmak için diyor. Arkadaşlar düşüncesini inandırıcı kılmak için. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ö S Y M şöyle bir şey diyor arkadaşlar. İnandırıcılık için iki tane mesele söylüyor. Bunlardan bir tanesi tanık gösterme. Yani siz niye inandırıcı kılmak için ne yaparsınız? Bir, tanık gösterirsiniz. İki de ne yaparsınız arkadaşlar? Örnek verirsiniz. Hemen cevaplara ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bakıyorsunuz. Cevaplara baktığınızda burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Tanık gösterme tırnak içinde ne olacaktı? Bir e, cümle olacaktı ki seçeneklerde zaten tanık gösterme var mı arkadaşlar? Yok. Seçeneklerde bakın tanık gösterme yok. Ne var seçeneklerde? Örneklendirme var. O zaman arkadaşlar paragrafı okumaya bile gerek var mı aslında? Yok. Sorunun doğru cevabı doğrudan Adana diyebiliriz. Demek ki inandırıcı olmak için iki iş yapılıyor. Ya tanık gösteriliyor ya da ne yapılıyor? Örnek veriyor. Hemen cevaplara ne yapabiliriz arkadaşlar? Bakabiliriz. İsterseniz okuyalım. Ki zaten birden çok isim varsa arkadaşlar bakın Namık Kemal'den tutun Mehmet Akif'e, Şair Eşref'e, Refik Halit Karay'a derken adam Refik Halit Karay'a derken ne yapmış arkadaşlar? Hep örnek vermiş. Ne diyor? Bizim tanıdığımız sürgünler daha çok şair ve yazarlar, müzisyenler. Dünyada ve Türkiye'de de büyük ve ünlü şair olup da sürgüne gitmeyen yok gibidir. Örneğin Namık Kemal değil mi arkadaşlar? Örneğin dersek örnekleme vardı. Gördüğünüz gibi sorunun doğru cevabı Adana. Arkadaşlar bir başka sorumuz bu parça anlatımda ağır basmaktadır diyor. Şimdi bakıyorum. Ebru kullanılan malzemeler arasından kimya ile yoğrulmuştur. Bakın arkadaşlar adam bize burada bir ne veriyor? Bilgi veriyor. Bilgi verildiği zaman ne vardı arkadaşlar? Açıklama vardı. Çünkü demiş zaten. Unutmayın çünkü bizim için açıklamayı e, götürücü en önemli nedir arkadaşlar? Sinyal sözcüğümüzdür. Bakın doğru cevap ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. Zaten öyküleme, betimlemeyi hemen eleriz. Çünkü bu ne, ne yazılı yazıdır? Düşünce yazısıdır. Burada Ebru ile ilgili ne yapıyor arkadaşlar? Bilgi verilmiş oluyor. Bakın başka bir e, sorumuz arkadaşlar. Başka bir sorumuz ne diyor? İnsanlar diye başlıyor arkadaşlar. Geliştirme yollarından hangisine ne yapılmış diyor arkadaşlar. Geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur diyor. Geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur? Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar ben? Ne yapıyorum? Parçaya dikkat edersem arkadaşlar Paul Valéry'nin bir sözü diyor bakın. Paul Valéry'nin bir sözü. Uzman bir kişinin cümlesi varsa burada ne vardı arkadaşlar? Tanık gösterme vardı. Bakın parçayı bile okumadım aslında. Demek ki sorunun doğru cevabı ne olacak arkadaşlar? Adana olacak. İsterse okuyabilirim. Ama gerek var mı arkadaşlar? Yok. Uzman bir kişinin görüşü varsa burada ne vardır? Tanık gösterme vardır ki zaten düşünceyi geliştirme yolu dediği için Edirne'yi de önce hemen ne yaparsınız? Edersiniz. Çünkü öyküleme neydi? Bir anlatım biçimi idi. Arkadaşlar başka Bir e, soruya geldik şimdi. Soruda ne diyor arkadaşlar? Hangisi söylenemez diyor bakın. Hangisi söylenemez diyor. Hemen bir cevaplara bakalım. Benzetmeler bakın sanatsal yazılarda görülür. Sıfatlar sanatsal yazılarda. Kişileştirme sanatsal. Betimleme sanatsal. Karşılaştırma ise hangi yazılarda görülür arkadaşlar? Düşünce yazılarında görülür. Gördüğünüz gibi parçayı okumayı bile gerek var mı arkadaşlar? Aslında yok. Demek ki sanatsal ve düşünce yazılarından bile sorunun doğru cevabını ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Görmüş oluyor muyuz? Oluyoruz. İstersek parçayı da okuyabilir miyiz? Bakın harap yalılar, şişmiş çürümüş cesetler, bakın sıfatlar var. Gibi olduğu için ne var? Benzetme var. Bakın hemen eliyorsunuz. Değil mi? Ondan sonra arkadaşlar e, gözlüyorlar diyorum. Bu naaşların üzerine inecek zamanı gözlüyorlar. Bakın hemen ne var? Kişileştirme var. Zaten sıfat varsa betimleme de vardır. Evet, böyle arkadaşlar soruları ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Bakın başka bir sorumuz. Başka bir sorumuz arkadaşlar. Düşünceyi geliştirmek için diyor. Hangisine başvurmuştur diyor. Hemen şöyle bir cevaplara bakıyorum. Sayısal veri yok arkadaşlar. Çünkü sayısal veri denildiği zaman bir sayı olması lazım. Parçada sayı var mı? Yok. Edirne'yi hemen arkadaşlar eledik. Tanık göstermede bir cümle olacak tırnak içinde. Var mı arkadaşlar? Tırnak içinde tanık gösterme. Tırnak içinde bir ifade var mı? Yok. O zaman arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Edirne'yi de eliyor muyuz arkadaşlar? Elemiş oluyoruz. O zaman devam edelim arkadaşlar. Karşılaştırma var mı? Bakın bazı eserler vardır ki hiç okunmadıkları, büyük bir değer taşımadıkları halde şaheser sanatçısı da büyük sanatçı sayılır. Örneğin Makber bunlardan biridir. Bakın arkadaşlar ne kadar kolay ya. Adam ne yapmış? Makber'i örnek olarak vermiş. O halde sorunun doğru cevabı Ceyhan. Tanımlama neydi? Nedir sorusunun cevabıydı zaten. Karşılaşmada iki varlık karşılaştırıldı. Burada Makber ne yapılmış arkadaşlar? Örnek verilmiş. Demek ki doğru cevap Ceyhan. Evet, başka bir sorumuz arkadaşlar. Başka bir sorumuz. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir diyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz görsel. Görsel ne demek? Görmekle ilgili kelime. Var mı arkadaşlar? Görmekle ilgili bir kelime var mı? Bakıyorsunuz birden havada karanlığı bir ustura gibi açılmış belirsiz yalan bir beyaz şimşek diyor. Bakın bu görmekle alakalı. Hemen eledik. İşitsel duymakla ilgili arkadaşlar. Duymakla ilgili herhangi bir kelime var mı diye bakıyorum. Yok. Demek ki doğru cevap Bursa. Betimleme var mı? Bakın arkadaşlar sıfat varsa, niteleme sıfatı varsa burada her zaman ne vardır? Betimleme vardır. C şıkkını eliyorsunuz. Benzetme var mı? Gibi varsa arkadaşlar benzetme vardır, hemen eliyorsunuz. Kişileştirme var mı? Kişileştirme de arkadaşlar zaten var. Bak mesela ne diyor?
Burada kişileştirmeyi bak hemen görelim isterseniz. Birden havada karanlığı bir ustura gibi açılmış belirsiz yaran bir şimşek gibi parladı diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sonra rüzgarın ıslaklığı içinde dumandan bir kol, bir ışıklı sis sütunu keramet gösteren nurdan bir asa gibi uzandı. Derken arkadaşlar burada uzanmak insana ait olan bir olay. Gördüğünüz gibi kişileştirmede var. Gerçi zaten doğru cevap bulduktan sonra arkadaşlar diğer seçeneklere bakmaya bile gerek yok. Bir başka sorumuz arkadaşlar. Bir başka sorumuz ne diyor? Daha çok ağır basmaktadır diyor değil mi arkadaşlar? Daha ağır basmaktadır diyor. Şimdi bakıyorum. Gömülü köyünden Dulkadiroğlu Halit köy arasındaki üç dönümlük bir tarlasını açıp kendine bağ yeri baş, yapmaya başladığında komşusu Dursun, Dursun Haca Hacı tasalandı. Bakın arkadaşlar tasalandı diyor. Ha, demek ki adam olay anlatacak. Niye tasalandı? Merak ediyorsun. Uykusu tutmaz oldu. Allah Allah. Bakın yine merak ediyorsun. Merak, sürükleyicilik var. Hemen devamını okuyorsun. Ne yapmış? Geceleri ocağın başına geçip sabahlara kadar tütün içmeye başlamış. Ciddi bir şekilde ne anlatı o ne yapılıyor arkadaşlar? Üzülmüş oluyor adam ve burada bir olay anlatılıyor. Olay anlatıldığı için arkadaşlar sorunun doğru cevabı ne diyoruz hemen? Öyküleme diyoruz. Evet, başka bir e, sorumuz arkadaşlar. Hangisi söylenemez diyor. Söylenemez diyor. Bakın arkadaşlar şöyle ben bir bakıyorum. Benzetme. Sabah ince bir tül andırıyor derken benzetme zaten var. Sabah neye benzetme? İnce bir tüle. Betimleme, benzetme varsa betimleme vardır arkadaşlar. Karşıt anlamlı kelime ne demek arkadaşlar? Zıt kelime. İyi kötü bakın hemen görüyorsunuz zıt var. Tanım arkadaşlar bakın açık göz olacaksınız. Dünya açık gözlerin yeri. Tanımlama neydi? Düşünce yazılarında görülüyordu. O zaman arkadaşlar zaten üç tanesi de duygusallık varsa ki zaten bu sanatsal yazı, duygusal yazı. O zaman doğru cevap Denizli. Edirne'ye bir bakıverelim arkadaşlar. Ona da ayıp olmasın. Birden çok kurallı cümle vardır diyor. Kurallı cümle ne demek? Yüklemi sonda olan demek. Bakın andırıyor derken yüklem sonunda kurallı. Esiyor derken yüklem sonunda kurallı. Kolay bir soru değil mi arkadaşlar? Evet. Bir başka soru arkadaşlar. Hangisi söylenemez diyor. Hangisi söylenemez diyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar hemen ben cevaplara bakıyorum. Örnekleme düşünce yazılarda, karşılaştırma düşünce yazılarında, tanık gösterme düşünce yazılarında. Zaten bakın Julio Cortázar'ın bir cümlesi var. Uzman bir kişinin görüşü var. Düşünce yazılarında. Öyküleme. Arkadaşlar öyküleme sanatsal yazılarda görülür. Benzetme de sanatsal yazılarda görülür de ama arkadaşlar düşünce yazısında olabiliyor bakın. Sürgünlüğün bir adı da gurbettir bize. Adam sürgünlüğü neye benzetmiş? Gurbete benzetmiş. O zaman Edirne'yi de eliyorsunuz. Demek ki doğru cevap ne arkadaşlar? Denizli olmuş oluyor. Cevaplara giderek de ne yaptık? Soruyu arkadaşlar çözdük. Parçayı baştan sona okumaya gerek var mı? Gerek yok.